Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün parça alma nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Elimde veriler var. Ben bu verilerin bir kısmını başka bir hücreye almak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi numaralar ve isimler mevcut. Ben numaraları almak istemiyorum. Sadece isimleri almak istiyorum ya da sadece numaraları almak isteyebilirim. Bunun için eşittir parça al diyorum. Böyle bir formülümüz var. Aşağıda ne yapmamız gerektiğini zaten söylüyor. Metni seçin diyor. Metni seçelim. Başlangıç sayısını seçin. Şimdi başlangıç sayısını nasıl seçeceğiz? Pardon. Geliyorum buraya. 101 3 haneden oluşuyor. Boşluk var arada. 4. Bir tane tire işaretimiz var. 5. Bir tane daha boşluğumuz var. 6. Furkan'ın F'si 7. harf. Ben burada başlangıç sayısı olarak nokta virgül diyorum. 7'yi seçiyorum. Ve bu isim kaç kelimeden oluşuyor? Kaç kelime derken ismin hepsini almak istediğim için ben boşlukları da dahil etmem gerekiyor. Ben burada şu an atıyorum 50 dediğimde bu isim 50 karakterden daha az olduğu için mutlaka hepsini seçecek. O yüzden bütün formülü aşağıya da uygulayacağım için 50 diyorum. Enter'lıyorum. Gördüğünüz gibi Furkan Akif İşlek'i aldı. Aşağı doğru indirebiliriz hepsi için. Ya da ben sadece numara almak istediğimde yine aynı şekilde parça al derdim. Metni seçerdim. Başlangıcımız 1. Hane sayımız gördüğünüz gibi bütün numaralar 3 haneli. 3 derdik. Şuraya da numara yazayım. Numara için de şöyle bir biçim boyası kullanalım.